Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz. Biraz bekleyeyim. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün e, tam benim sevdiğim konu. Kıyafetler hakkında bir video çekeceğim. Geçen mamama dedim ki o kadar şey alıyorum ama giyecek hiçbir şeyim yok. Cidden yok dedim. Ama var. Var da yok. Neyse. Şimdi dolabımda ne var ne yok bakacağım. Yaz, yaz için kendime buraya şey yapacağım yani. Pinterest board'umu <laughs> buraya yapacağım. Ee, neler giyeceğim bu yaz. Onlara bakacağım. Şu an üstümde Şehinşah tişörtü, <laughs> altında pijamam olabilir ama güzel şeyler kombinleyeceğime inanıyorum. <laughs> Niye bu kadar utandım anlamıyorum ama başlayalım. İlk kıyafetim. Beni yüzde seksen yazın böyle göreceksiniz, bir yerde gördünüz mü? Klasik beyaz atlet şort ama nasıl şort, nasıl göstereceğim? Böyle uzun. Bu sene biraz daha moda böyle uzun şortlar. Böyle uzun şort, gözlük, ayakkabımı göstereceğim. Ve Vans'lerim. Ya da terlik, bilmiyorum. Vans veya Vans'lerimi giyerim büyük ihtimalle. Beyaz atlet ve mavi jean şort. Biraz yüzü. Ah, yüzüğümün diğerini takmamışım. Neyse. Yüzük. Böyle kolyeler. Herkeste vardır eminim. Gözlük. Ve çanta. Çantaya emin olamadım. Bilmiyorum ama böyle bir çanta. İlk kombin bu. Ama eğer yok ben öyle dar giyinmeyi sevmiyorum, biraz daha rahat giyinmek istiyorum, istiyorum diyen kardeşlerime gelsin bu da. Yine aynı şort. Ama bu erkek Lacoste şortu. Bir şapka. Herhangi bir şapka ve Converse. Bu kadar basit. Outfit number two. Bu kadar. Çanta. Çanta seçmedim. Neyse, daha deminki, daha deminki çanta değil. Bu çizgili. O yüzden düz siyah çantamı alırım. Şu an gidip almaya üşendim. Sanki bunu daha çok giyerim gibime geldi ama bilmiyorum. Kıyafet iki. Devam edelim. üç. Gömlek. Gömlekleri çok seviyorum. Sürekli sürekli gömlek almak istiyorum ama hiç giymiyorum. Bilmiyorum. Bunu da ilk aldım böyle bir hevesle, hiç giymedim. Bilmiyorum.
Gömlek Bershka. Aa, şortu bak. Şortu üçüncü kıyafet ve üçüncü de hala aynıyım. Şortu Beyoğlu'ndan aldım. Yeni aldım. Ve görünen o ki diğer rengini de almam gerekecek. Üçüncü kıyafetim bu. Çok yazlık vibe olduğu için bu sefer terlik giymeyi tercih... İğrenç gözüküyor. Böyle göstereceğim. Goril ayağı terliklerimi giyerim. <laughs> Çok çirkin. Goril ayağı terliklerimi giyerim büyük ihtimalle. Tabii ki gözlük. Çantamda böyle herhangi bir bez çanta. Güzel oldu ha. Bak bu, bu böyle bir şey hiç aklımda yoktu ama işte video çekmemin faydaları. Başta söyledim, ilk kıyafete verdiğim yüzde sekseni geri alıyorum ve onu yüzde elli yapıyorum. yüzde elli onu giyeceğim, yüzde elli de bunu giyeceğim. Bütün yaz. Bu kadar rahat bir şey olan, bu kadar rahat bir şey olamaz. Pijama. Ayaklarıma ne giydim göstereceğim şimdi. Ve Nike terlik. <laughs> Gerçekten terlikle çorap giyme şeyini, çorap, çorap giyme olayına alışıyorum yavaş yavaş, bilmiyorum. Kendall Jenner'a şey olsun. Kendall Jenner sayesinde. O tuvalet terliklerine de baktım. O şey Yeezy'lere otuz, otuz beş, otuz yedi, kırk beş gibi oldu. O yüzden onu hiçbir kadın ayağı olmaz yani. Neyse. Herhangi bir terlik de olur yani. Diğer bir alacağım başka renk şort da bu. Trendyol'dan aldım bunu. Ve kaça almıştım? otuz liraya mı almıştım? Trendyol bana bir kere <laughs> sponsor olur musun? Tişörtüm Bershka. Bu tişörtü de neden aldığımı şu an açıklamak istiyorum. Ortasında kelebek var. Anlayan anladı. Kaç numara bu? dört olması lazım. Şimdi size geçen yaz bir haftada dört gün üst üste giydiğim şeyi göstereceğim. Görmeyin diye böyle duruyorum. Ve biker short. Hatırlıyorum bir haftada üst üste bu şortu giydim. Sadece üstü değiştirdim. O da terlediğim için, terlemezsem onu da değiştirmeyeceğim. Bu geçen senenin üniformasıydı. Bu tişört ve siyah biker short ama bu sene de büyük ihtimalle öyle olacak. Ay çok yoruldum.
Bu beş galiba. Tight'ım yine Trendyol. Trendyol bana reklam şey yapsa bu kadar giymezdim herhalde. Tişörtüm H and M erkek reyonu. <coughs> Çok yoruldum. Odamı görmeyin. Ayakkabı göstermedim. Canlarım, ciğerlerim. Bunu yazın sıcağında bile giydim. Neyse. Bu veya bu çirkin terlikleri böyle değiştirip değiştirip giydim. Gözlük zaten Allah'ın emri falan filan. Kuş geldi gitti. Neyse. Number altı. Bu üstü zaten geçen sene de giymiştim. Böyle Insta'da fotoğrafım da var. Ama büyük ihtimalle yani yine giyeceğim. Bir tane şey pantolon bu arada yırtık gözüküyor. Kamerada bok gibi açısı, neyse. Üstüm Zara, pantolonum Stradivarius. Bir de herhangi bir beyaz ayakkabı. Şunu şöyle alın. Şöyle ya da şort. Hayatınız kurtulsun. Bu kadar. Bunu zaten benim söylememe gerek yok. Bence siz de akıl etmişsinizdir. Devam. Kombin kaç bilmiyorum. Saymayı bıraktım ama bilmem kaçıncı kombin. Biraz siyah siyah cenaze mod biliyorum ama arada istiyor böyle full siyah. Yazın bile istiyor. Full çanta var. Siyah tabii ki. Ve alçık alçık. Ben başka bir şey söylemiyorum. Pantolon söylememe gerek yok. Tanıyorsunuzdur artık zaten. Trendyol. Çantam Mango. Üst Stradivarius. Bu üstü her şeyle giydim. Her şeyle. Her şeyle olur mu? Olur. Ama yok galiba. Kaç? iki sene falan önce almıştım. Mesela alıp giymediğim bir şey. Şu an dolabımı karıştırınca buldum.
Şu şort. İnanmıyorsanız etiketi hala üstünde. Almışım, giymemişim. İşte. Artık giymek zorundayım çünkü video çektim. Şort biraz kısa. Yani İstanbul şartları için biraz kısa. Burada giyer miyim bilmiyorum ama Bodrum'da falan büyük ihtimalle giyerim veya yazlıkta veya İstanbul'un belli kesimlerinde. Şu an böyle bakınca kendime, ayakkabı bu, yine beyaz ayakkabı giyerim. Çanta böyle bez bir çanta takarım. Kendimi şeyde zannettim şu an. Afrika'da safarideyim. <laughs> Bayağı aynen şu an oradayım. Şort hiç benlik değil. Ben bunu niye almışım? Büyük ihtimalle ucuzdur. Bakayım. kırk lira ucuz diye <laughs> almışım. Neyse artık giyeceğiz. Ama çok da kötü olmadı ya. Bir fotoğraf çekilir Insta'ya. Neyse devam. Size en son odamın halini göstereceğim bu arada. Bana deseler ki Janin yaz için başka ne olmazsa olmazdır. Bence uzun etek. Şöyle göstereyim. Uzun etek. Biraz fazla bol etek ama zayıfladım mı ne? Neyse. Şu an kendimi böyle bu renk kombinasyonuyla falan neye benzettim biliyor musunuz? Hintimsi insanlara benzettim. Hintli insanlara. Üstüm herhangi bir butik. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle rujdan aldım. Çantam yine aynı. Gözlük zaten Allah'ın emri olan. Bu etek de Zara'dandı. Ama bu da eski. Ayağıma da yine bu çirkin terlikler. Ay bu ne hamile gibi çıkıyor. Neyse böyle. <gasps> Telefonum düşüyordu. Lan. Evet, bu şortu görmekten sıkıldınız şu an biliyorum. Bu dört oluyor ama bu gözlüğümü hiç kullanmadığımı fark ettim. Bunu bir şey uydurmak istedim. O yüzden yine bu şortumu giydim. Üstüne bu turuncu herhangi bir tişört, ayakkabı. Ne bunları giyerim büyük ihtimalle böyle uzun çorapla. Çantada bakayım şu an karar vereceğim.
Yanmadım. Çanta yine büyük ihtimalle bu beyaz çanta olur. Bu gözlüğü aldım ama hiç kullanamadım daha. Bilmiyorum yakışıyor mu yakışmıyor mu da. Enteresan. Çakma Gucci'lere benziyor. Neyse. Fena değil ya. Giyerim. Biraz başka bir kıyafet fikri. Janin. Bir şey bulamadın mı? Aç aç bunu izle. Kendi gelecek için notlar. Neyse. Bitti. Böyle kapatacağım. Çok çirkin suratım yorgunluktan. Bu ne? Bunların hepsini ben toplayacağım şimdi. Size şu an kamera setup'ımı, setup'ımı da göstermek istiyorum. Her videoda farklı bir şey kullanıyorum. Yine kitaplar, Harry Potter kitaplarım, suyum, bu terlik niye burada ve televizyon kutumuz. Neyse, bugünkü videoda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim en, en sevdiğim, en sevdiğim video türü bu. Kıyafeti böyle birileri denesin ben izleyeyim. TikTok'ta da işte ne bileyim Instagram'daki Reels'larda, YouTube'da sırf böyle şeyler izliyorum. Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, beğendiğiniz bir şeyler olmuştur. <sighs> Ne diyeyim? Son olarak söyleyeceğim şey bir e, yarım, yani çok kısa olmayan bir <laughs> mom jean short ve bol tişört. Bu kadar. Bunu diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.